Merhaba, burada hızlıca bir temizlik yapıyorum ve malzemelerimi çıkarıyorum. Bir bardak tam buğday unu, biraz tuz, ortasını açıp bir yumurta koyuyorum. Biraz yağ ekliyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Bayağı bir böyle yoğuruyorum. Birbirine karışması gerekiyor malzemenin, hemen karışmıyor. Arada gidip elimi ıslatıyorum. Sadece o ıslaklıkla yumuşatmaya çalışıyorum. Ve burada bir saat falan dinlendirdim hamuru. Açıyorum. Ben de bu makineden var. Hamuru kolay açmamı sağlıyor. Birkaç kez açıp biraz katlayıp bir daha açıyoruz. Yan tarafta dereceler var. O dereceler hamurun inceliğini ayarlıyor. O iki silindirin arasını açıp kapatıyor. Birazdan yanlış bir hamle yapacağım ve o iki silindirin arasını iyice daraltacağım. Ve şu an sanırım daralttım. Evet, yok, daraltmamışım. O kısmı hızlıca geçmişim. Orada bayağı çabaladım çünkü çok kötü oldu hamur. Tekrar toparladım falan. Sonra böyle spagetti kısmı var makinenin. Oradan geçiriyorsunuz. Spagettiler hazır oluyor. Biraz unla birbirlerine yapışmasınlar diye harmanladım. Kaynar suya attım. Normal makarna pişirir gibi pişiriyorsunuz devamında. Kaynadıktan sonra, piştikten sonra süzgeci aldım. Süzdüm güzelce. Yağlamadım çünkü diyet olmasını istiyorum. Kalorisi düşük olsun. Hazır tam buğday makarnalar gibi oldu tadı. Kalorisi daha düşük oldu. Şeker katmadım. İçinde ne var ne yok bilerekten hazırladım. Yanına da haşladığım pancar ve kerevizi yoğurtla karıştırıp salata koydum. Ve ızgara tavuk. Gayet güzel bir tabak. Besin değeri yüksek. Ve burada tadıyorum. Bayağı beğendim. Normal spagetti.